Yakına adam.
Alayım o Mastiff'i.
Güvenli.
O Mastiff'le okeyim bu arada.
Ben ulti açacağım beyler. Gelin.
Bu kadar hızlı açılabiliyor mu senin ultin amına koyayım?
%99'da başlıyor direkt.
Oğlum geldiler mi? Yok üsteler. Dur lan dur.
<laughs> 5 leveldi.
Oğlum geliyorlar sanki beyler.
Yemek geldi
Beyler
Geliyorlar sanki, evet.
galiba.
geliyorlar sanki beyler. Oğlum.
Oğlum bak sen de ama ben bakıyorum vurdum adam.
Ama loot yapayım ben de ya. Süpürdünüz bütün lootları. Sonra salladın gibi ama.
45-80.
Aha.
Ha. Kırık düştü.
Tamamdır hocam.
Düştü.
O da kırık.
Mermi bitti, mermi bitti.
Çatıda da var.
Sağda sıkıyor.
Öldü, benim düşürdüm.
Gel gel içeri gel. Lan öldürdüm.
Çatı kırık.
Bomba atarak.
Geliyorum yanına.
İki sen. Q at lan çarp. Atamadım. My bad ya kanka. Karşımda. 45 vurdum ölmeden. 5 o değil ama 45 vurdum.
Bir canı var.
Oğlum keşke basıp gitseydin lan.
Ultim de vurdu ya.
Oğlum gitmeseydiniz keşke lan.
Basmadın.
Bro canları çok az.
Alanın içine girseniz de benim ultimi.
Arkadan uzla ya kanka, arkadan uzla ya.
Tamam benim alanın içine girin alayım sizi.
Aldık.
Ha.
Ultimde.
Ha, girdik yani.
Gittik.
Alabiliyoruz mu? Bakalım.
Şey ya.
Arkada da canlandırdılar.
Arkada canlandırıyorlar. Bak onlara gidelim mi?
Loot'umuza insek çok iyi olmaz mı? Yok, orada da adam var.
Nereye? Tamam işaret.
Hayır oğlum, adamlar üstte direkt, ne loot'u?
Oğlum orada çok kalabalıklar. Oraya inme üstte.
Lan hayır, üstte bir grup var ama. Bak çatışıyorlar ya, şu evin çatısını al çabuk. Aynen bu evi al. Aynen kal burada.
Bak.
Altımızda bak bak bak.
Kırık. Düş.
Düşürdüm.
Burada burada burada. Bak kaçıyor. Kırık. Bir canı var.
Düşürdüm, bir canı var.
Bir can.
Niye çıkmıyor oradan git?
Şu düşen adamları, öldür. Bak aşağı kaçmasın.
Burada.
Eve giriyor. Girdi. Scope var mı? Ama senin.
Aldım her şeyi.
Evet fark ettim. Solda sağda var, sağda.
Var iki tane loot'ta.
Kapıdaydı. Burada çok loot var lan.
Evet onları.
Arkaya çıktılar.
Evlerdeler.
Silah sesi var.
Yanımda birini duydum. Bunun arkasında, bunun arkasında. Kırık sayılır.
Ölüyorum ölüyorum, bana sıkıyor. Canı var.
Bayağı vurdum.
Canı çok az, çıkışa çıkışa çıkışına.
Nerede lan?
Hadi oğlum vurun şuna.
Düştü.
Abi portala girdi, öldürsene.
Bir daha girecek, bir daha girecek.
Tamam öldüreceğim öldüreceğim, gelirse bir daha.
Tamam öldü. Bana sıkıyorlar.
Aa, evin
Evin içinde var lan.
Another squad, another squad, another squad, another squad.
içinde biri öldü düştü lan.
Dikkat edin, oynayın.
Bir squad daha var ha.
Hadi niye öldürmedi adamı?
Evet.
Basacağım diye lan.
<laughs> Bekliyorum öldüreceksin diye. Şunu bir...
İki squad var, dikkat edin.
Ama ben acele etmiyorum ben.
Burada da var ha.
Evet o squad işte.
Beyler eklenti var. Şuradalar lan.
Ultim dönmek üzere.
Düşmüş mü? Aa yanım yanım.
Oha.
Solumuzda var aynen.
Ölmeyeyim ölmeyeyim. Var mı yardım beyler?
Bakıyorum. Bakıyorum bakıyorum.
Bak gösterdim adamları.
Tamam ben bir heal'lanıyorum.
İki tane kırık var sayılır. Heal'lanıyorum.
Yani şu Mirage beni çok deli ediyor ya Hero.
Yakıyorum birini.
Loba kırık.
Çıkamayacağım mı gerçekten buraya?
Bak bak gözüktü.
Gördüm gördüm. Ben de gözüktüm.
Şurada şurada. Bak şuraya kaçtı Görkem.
Gördüm, Big Nate attım ona. Onlar da arkalandı lan galiba beyler.
Aynen.
Olabilir. Çıksana kanka şuraya.
Ya da aynı grup mu? Aa, Big Nate, Big Nate.
Şunun arkasında çok fena vurdum da.
Dağıttım dağıttım, bir canı var. Pushlayın Allah aşkına pushlayın.
Ulti attı, gözükmüyor ki.
Ama sıkıyor bak, nasıl gözükmüyor ya. Ha orada bir canı vardı. Alena sanda.
Biliyorum. Oo düş çaldılar lan.
Gitti ya.
Kopya galiba. O arkam. Ölüyorum. Tamam iyiyim.
Sel alamadım adamlardan. Şuradan biraz sel.
Gelmiş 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 gelmiş, çok yakın. Açıkta bak bak kırık.
Ölüyorum.
Göremedim my bad. Abi çok Mirage kopyası var ya.
Yenileniyorum. Evet.
Arkanız mı var sizin? Baba burada size sıkıyor. Beyler kırık.
Aynen aynen.
Bir canı var, bir canı var, bir canı vurdum vurdum.
Kırık o bayağı.
Düşürdüm.
Biri bende. Bak bak gözüküyor.
Gördüm gördüm, 16 vurdum. Aha.
Ben açıkta kaldım. Beyler beni alabileceğiniz mi?
Ben deneyeceğim de kim gerçek kim sahte anlamıyorum ki.
<laughs> Oyunun bu arada ya.
Allah'ını ya kanka. Bin tane kopya var ama.
Kaçıyor kaçıyor.
Arkada bet bastılar.
Ana dur amına.
Ayağına başka bir yerden yiyorum.
Oğlum solda düşük adam var. Benim adam bak bak şuna şurada. Aynen aynen.
Öldürdüm.
Ha helal.
Kanka. Neyse bir şey demeyeceğim şu oyuna. Niye böyle bir şey yaptınız kanka?
Ne yaptık?
Beyler altın charge rifle var.
Onu demiyorum kanka.
Aa, al al.
Alırım bu arada ya da oynayın.
Ben almayacağım oğlum, size dedim.
Tamam ben alıyorum. Deneyelim bakalım. Hemlock bıraktım full, isteyen varsa alsın.
Bak, abi ucu var mı ucu?
Olur.
Var var.
Mermi bırakacağım mı?
Ucunu alırım ben kanka, mermi ucunu alacağım.
Mermileri de bıraktım yanıma bak buraya.
Şu support istersen.
Tamamdır. Gri bir tane şey beyaz bir tane kango var, açıyorum kapıyı bahçede.
Ya güçsüz adam yok mu kanka ya?
Görkem buradalar.
Herkes bunu burada koymuş.
Bir canı var birinin Görkem.
Gördüm de ağacın arkasında saklanıyor.
Oğlum Charge Rifle çok fena olmuş lan.
Ne denedim.
Sana bir
Abi sağım.
çatı. Bir düştü çatı. Sana kim sıkıyor?
Kırdım ben de bunu. Şurada kırdım.
Ben birini düşürdüm burada. Çatıda şurada.
Yürüyorum oraya.
Öldü. Evin arkasına kaldırıyor.
Temizlediler. Evet. Öldürdüm.
Kırdım. Diğeri kırık.
Yaklaşıyorum, yaklaşıyorum. Yaklaşacağım, bir tane sel basıyorum. Arkada arkada bubble'dalar. Gelebiliyor musun?
Hayır, biraz uzam, biraz uzam.
Tamam gel hadi, bekliyorum.
Kırmızı kırık sayılır. Kırık içeride. Bir canı var. Bir canı var. Tam bir canı var. Kırık o da.
Kanka Görkem yardım. Görkem.
Arka sıkıyor.
Heh, al beni hemen.
Arka sıktı.
Geldiler, geldiler. Çok iyi ulti.
Arkaya Q atacağım. Geldiler.
Zırh basıyorum.
90. Kırık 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 bir canları var. Birini. Helal, o da kırık, o da kırık. Stun yedi, stun yedi. Helal, gel arkama, arkama gel. Arkama gel.
Burada dur. Tamam.
Stunlı, stunlı, stunlı. Kaldırıyor, kaldırıyor. Helal. Ha bitmedi, öldü.
Ne yaptık lan?
Bilmiyorum, bir şeyler oldu.
Safe geliyor bu arada. Çıkamıyorum buradan. Heh. Pompalı mermisi.
Yık duvarı. Niye yıkılmıyor? Y'ye basmıyormuşum.
Bilmiyorum. Oh geçtim. Tepedeler.
Gördüm.
Charge Rifle çok güçlü bu arada.
Nasıl la?
Kırık. Amına koyayım.
Kaç kişiler acaba?
Biz sağdan sağdan bir şekilde gitmemiz lazım.
Beyler pardon. Tam aptal bir kuryeye denk geldim amına koyayım.
Crafter'ım,
Ne?
Kanka sen de Efe tarzısın ha.
Görkem banner'ım var. Banner'ım var craft şey yaparsak.
Hı?
İlk defa yemek söyledim kanka dışarıdan.
Aa burada burada. Canlandırma attı.
Uzun zamandır.
Gördüm.
Kimse yok.
Basar kaçıyor kaçıyor. Arkada.
Craftlayalım dur.
Ya kanka siktir git ya. Aptal herif. Şey daha attı ama.
Oraya da attı galiba.
Şuraya şey yap da. Oğlum kaç tane?
O canlandırıyor canlandırıyor.
Tamam öldürürüz ya, bırak canlandırsın. Sağlı gidiyorum, sen sollu git. Diyeceğim de ipne çok şey atmış. Oha, öyle tarayabiliyor musun?
Evet.
Düşenlere düşenlere gel gel.
Dur dur şu craftlayayım şu adamı.
Tarama lazım. Oğlum şu düşenleri öldürmemiz lazım.
Tamam adamı alayım bir.
Vuramadım onu.
Ben de vuramadım.
Kırdım, mahvettim mahvettim, o kırık. 75 yanı var.
Görmüyorum ki.
Bu da kırık. Abi lütfen taramalıya geç de vur ya.
Oğlum
Bir canı var, bir canı var.
gözükse vuracağım zaten. Görmediğim için vuramıyorum Görkem.
Başka adam düşürdü abi, siktir et ya. Ki gitti amına koyayım adama ya.
Şurası safe mi? Safe gel.
Enerji ammam bir çek, craft var mı? Şurada yapabilir miyim craft?
Oğlum kontrol etmesi çok zor lan.
Yapamam ya, yılım yok.
Burada burada. <laughs> Mermim bitecek. Ne istiyorsun sen?
Ya craft mermi yapacaktım da şurada şeyim yok.
O tepeyi alalım gel ya.
Yaptıysan at da mobil at da adam.
Yok yok. Ha mobil yaptım lan dur. Onu unuttum ama. Niye aklıma getirdin?
<laughs>
Aleren söylesene.
140. Hayır ikiler.
İkiler mi? Dur.
Rumla gidiyorum.
Onda da Kraber var.
Rumla gidiyorum.
Yavaş yavaş gidiyorum böyle.
Bir can Miraç.
Bir o zaman hızlanıyorum.
Geliyorum.
Vuruyorlar. Görkem heal basıyorum. Şunu kalsın.
Kırık direkt kırık.
Yavaştan gidiyorum ben de.
Abi amına koyayım.
Oo ulti yedik. Geri in.
Ay ulti attım ben de.
Ha.
Kırdım ultisini.
Hop aşağı atladım. Bir canım.
2 level C sattım.
Düşürdüm birini.
Aşağıda biri var lan. Aşağıda kanka adam.
Birini daha kırdım.
Öleceğim. Beni alsanıza.
Kanka sen niye aşağı atladın ki ya?
Diğer grup sıkıyor kanka.
Görkem gel gel.
Oğlum geliyorum.
Eyvallah.
Böyle düşürdüm birini yukarıdan.
Tamam.
Ya öldürdüm direkt.
Beni safe'e götürme oğlum.
Safe geliyorum. 100, 100, 190 190. Koşun koşun 190 vurdum.
Yüzü yüzü yüzü.
Onları nasıl alacağız ki?
Ağzını
Tower'ımız yok değil mi?
Yok sol yukarı düşürmüş.
Yok.
Şurada adam var. Şu kayanın arkasında adam var. Onu öldürsek mi?
Üstümüz mahvolur eder. Böyle kalmamız lazım. Bu ulti atacağım üstte.
Bak bak geldi burada. Yemeyiz gerek.
30 mermim var ama savaşamam yani.
Tamam.
İki squad üstte atıyorum ben.
At at at. Üst tek galiba.
Evet. Ha, ikiler ikiler üstte ikiler üstte ikiler ikiler. Tamam iyi pozisyondayım. O kaya Kraber deneyeceğim. Hazır mısınız?
Tamam. Bekle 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 bekle.
140 yüksek onu düşürün. Yukarıyı da kırdım sayılır çabuk.
Düştü.
Helal helal. Yukarıda kırık sayılır.
Yukarı bana sıkıyor. Heal basıyorum. Tamam yavaş oynayın yavaş oynayın yavaş oynayın. Hayır.
Heal'ım yok heal'ım yok. Aleren öyle gelemiyorum ultim yok.
Tamam. Çıktım çıktım.
Var mı adamda heal bir şey?
Nasıl bir heal istiyorsun?
Basabilecek herhangi bir şey.
Al sel attım. Bayağı.
Oğlum heal lan heal heal.
He. Bakmadım adama.
Armor değil.
Bakmadım bak.
Var.
Bomba geldi.
Ölmeyeyim.
O Nemesis değil.
Senin ultin oynuyor.
Bendim ya galiba.
Pompalıyı alacağım.
Biri şurada, biri şurada.
Deneyeceğim yani. Tamam.
Ben oradan loot almam lazım.
Aldım pompalıyı. Kanka pek bir şey yok ama bak işte. Safe'in ölmeyin.
Hmm.
Ultim geliyor. 100, 181 ultim.
Tamam. Biri şurada bak, biri şurada. Bir can düştü.
140 o 140.
Gidiyorum buradan.
Rushlayalım mı?
Ben gidiyorum buradan.
20 vurdum 20 vurdum. Standa.
Helal.
Çok iyi.
Çok iyi be. Nice.
Sen yokken biz Görkem'le iki squad'ın
<laughs>
Yemin et ya kardeşlerim.
Evet.
Allah arada bir iki squad kaynadı. Çok da şey oldu he.
Çok ucu ucuna oradan çıktık.
<laughs> Evet, çok skandal bir savaştı.
Lan senin gölgen adam sandım öyle.
Hayır içeri gitti. Sağa gitti. Sağa gitti.
Hay ama içeri değil. Ah geldi.
Aa.
Hop beni vuruyor. Nereden sıkıyor?
Aşağıya eğimi. Ah.
Buradan.
Bur artı bir ya Allah.
Beyler görmüyor, bir canı var. Oğlum yanımdaydınız ama niye sıkmıyorsunuz?
Takım çok kötü.
Neyse Q'm var Allah'tan.
Allah'tan mı peki?
Bilmiyorum kimden de var.
Oo, adamın eğime bak.
Alenen orta açacağım. Abi alenen orta açacağım.
Şakası yok adamın.
Ulan buradan nasıl düştün lan? Abi ölme lan.
Birini düşürdüm.
Helal. Kalk hadi sen de.
Yukarıda düşürdüm bu arada. Bak bak aşağıda aşağıda benim yanıma geldi.
Geldim.
Ananı Oğlum nerede?
Geldim. Orada tutma be
Bunu da
Oğlum.
kardeşim.
düşürdüm.
Tam son uzakta charge rifle sıkıyor.
Ona bitme.
Geldi adam geldi buradan. Şeye geliyor bak.
Geliyoruz dur.
Craftlara geldi. Craftladı. Kırık. Bir can. Helal.
Göremedim bile bunu.
Ve adam ısrarla craft'ı gitmeye çalıştı, helal olsun. Azim bu ya. Yüksek de nasıl?
Şuradalar şuradalar.
Bize damage adam atıyor burada. Dur oğlum dur, ne oluyor?
16.
Ne oluyor?
12 yarı can.
Onu vurdum. 12 yarı can. Şu bow çıksın da biraz bow oynayayım bari. Efe kardeşimi göstereyim.
Biri düşük biri düşük bak şunu öldürsene bir düşüyor. Heh, öldü. Tamam son squad.
Tamam şuradan çıksın.
Hadi bir Kraber ver oğlum.
Oğlum altın. Kim o ya tarıyor charge rifle adam?
Kırık. Aleran.
Vuramıyorum ama ya. Ne kadar zor bunu vurmak burayı.
Biz vuruyoruz mu?
Çok kötü.
Kraber.
Oğlum benim hakkımda.
Git.
Çok fena oynamıştım geçen el.
Geçecekler ipten geçecekler.
Bunlar Cengiz fıs oynuyor ya.
Öyle bir şey yapamazlar.
Tamam vazgeçti.
Valla bak. Nasıl yapacaklar? Alabiliyor musun bunu?
Ya alıyor onu.
Nasıl sıkıyor bunu? Aşağı atladılar aşağı atladılar.
Ben buradan sıkmaya devam ediyorum ha.
Biraz safe'e geçiyorlar.
Oğlum biri şurada la.
Biri şuraya geldiler aynen. Görkem sana pushluyorlar. Dikkat et.
Nate'leri izle, Big Nate'leri izle.
Nereye atıyorsun oğlum?
Oğlum adamlar apaçıkta, şunları sıksanız.
Tepeden bana sıkıyor göt az zıpladı. Görkem geri gelsene biraz.
Öldü ki.
Oğlum bir şey diyeceğim, adamları niye apaçıkta sıkmadınız lan? Lan ulti bak. Gördün mü?
Evet.
Arkasında niye ölsün?
Bilmiyorum, bilmiyorum. Niye oradayım? Niye ultinin önündeyim? Lan adam gelmiş. Oğlum yanımda adam. Ya bu arada bug'tan öldüm beyler, kusura bakmayın da yani bug'a girdi oyunum.
Bir can. Helal. Arkanda.
Can.
Ay evet yani bug'a girdi oyun.
Abi.
Ulti attım.
Of.
Ultinin önünde durdum.
Evet.
Niye önünde durdum hiçbir fikrim yok ama. Benim de yok, bana yumruk atıyorlar. Yumrukluyorlar beyler. Alın bir silah a**acağım.
Geldi.
Kırık ikisi de. Yardım, ikisi de kırık, canı az buradalar. Ulti açtılar.
Geliyorum.
Oğlum fullendeki adamlar. Bir tane daha var içeride.
Kanka başka grup sıkıyor.
Oğlum aynı evde niye koridordan gelmediniz a**ayım? Dışarıdan geliyorsunuz. Evin ortası koridor. Ama ya.
<laughs> Beni mi kaldırdın bir anda sonra?
Kanka Allah'a emanet.
Uza uza.
Oynarız gibi ya.
Şu şeyi açayım beklesenize.
Son tek can.
Assault'u açayım belki scope çıkar. Araba.
Araba bizim.
Yanınızda.
Araba amına.
Tamam mı kanka ya?
Oğlum adam üstümde. Ya kanka ne alaka ya? İlk hepsi inmemiş ki ama ya.
O nasıl öldü? Neye öldü? Arkandaydım. Ay Allah.
Kanka bu Q bozuk vardı. Ben de Q'mun arkasında öldüm ya. Q'yumu oynatıyorum da yok bir şey açtı. Uza ya uza.
Ay sokayım ya.
Uza uza gelmiyorlar. Heal'lanıyorlar. Voltum çok iyi oldu lan. Okey geliyorum. <clears throat>
Geri geliyorum biraz.
Biraz çatış da adamlar gelsin bize doğru.
Geliyorlar geliyorlar.
Tamam. Üstte miler? Neredeler?
Karşıdalar direkt.
Kırık kırık sayılır.
Mor biri kırık sayılır. Öbürüne de 33 vurdum.
Bana bakıyorlar, yakınlar.
Kırık biri.
Bomba.
Kırık var. Alerin ulti atacağım.
Bir dakika arkalamaya çalışıyorum.
Alerin ulti attım. Abi ellerin üstündeler.
Bir çatıda.
Alen geldi. Bir can. Düşürdüm.
Kırık biri kırık biri kırık biri. Geliyorum.
Yok. Yarı can. İkisi de kırık. İkisi de yarı can. Kırık yarı can.
İkisi diğer can.
İçerideler. Gel gel gel.
İkisi diğer can.
Evet basıyor. Şu köşede çabuk çabuk.
Basıyorlar.
Gel gel gel. Gel arkama. Helal. O da yarı can. Helal. Çok iyi lan bu. Lan Aleren ölmüş ama.
Güzel mi?
Ya kanka beni hep alıyorlar beni. Anlamıyorum benden ne istiyorlar ama.
Oha. Aleren.
İki tane var da yeter ya. No problemo.
Buradalar aşağıdalar.
Geliyorum.
Gidiyorum. Biri de canlandırıyor orada bir şey. Kırık sola geçti. Sağ evde de var bak.
Alana doğru yer mi alsak acaba?
Aa bak bak bak. Sağ yakın var.
Kırık kırık kırık.
13 vurabildim. Bir canı var.
Ya hepsi sana gidiyor Görkem.
Bir canı. Spamladı. Aa, bir canı var.
Kırık bir canı var. Tam olarak bir canı var.
Aşağıda. Bunda bir canı var. Bunda bir canı.
Birini düşürdüm.
2 2.
Aynen.
Geliyorum Görkem.
Düşürdüm. 90.
Geliyorum.
90 önünde. Helal.
Hemen koşman lazım. Tavır atıyorum.
Aa burada adam var.
Tavır açacağım arkaya.
Oğlum ölmez miyiz?
Öldürürüz gibi.
Ben öldüm ya.
Tek şansımız var mı?
Siz kaçın abi.
Yani zaten. Yukarıya inelim mi?
Sağlı gel, sağlı sağlı.
Yukarıya inelim mi sorusuna cevap
Bok gibi oynadım.
Sen inemedin değil mi?
vermedin ki ama. Hayır ben.
Tamam güzel. Sağdan devam edeceğim.
Lan bir fulleneyim.
Aslında şurada craftlayabilirim ben.
Asla burada duralım. Niye buradan gidiyoruz ki?
Adam var orada.
Oğlum 3 kat kalmış zaten.
Aşağı indi adam. Aşağı indi şuradan. Ben ellerini kaldırmaya gidiyorum.
Ha ortalar ortada. Mavi lan mavi. Kırık kaldır kaldır bir canı var.
Tamam. Hepsi oradaki.
Tamam kaldır kaldır.
Düştü.
Bakıyorum.
Bayağı mı?
Kaç attı ya. 55 vurdum.
Benim ultim gelince oyuna geri dönerim.
Kaldır.
Kaldırıyorum burada.
Tamam.
Kaldır tamam kaldır, ben bakıyorum gelemezler. Ha, arki başka grup baş.
R301'im falan var zaten oynarım.
Kalandım ya. Kanka ne alaka ya. Siktir git ya.
Ne yapacağız? İçeri oynasana kanka. Altı oynayalım direkt.
Oh.
Burada ben ulti bastım kaçtım.
Tamam.
Bunu öldüre üstüme sıkabiliyor musun üstüme ya?
Şu bubble attı.
Tamam.
Sıkıyordum da bubble attı.
Düştü geri zeka. Senin ben ya aptal ya.
Öldüler Ali Eren.
Ne salaksın ya.
Kaldıracağım kaldıracağım. Ölme sakın ölme.
Hasar alma, hasar alma. O ne lan, ne silahı o? Harbi.
99.
Oğlum ne kadar uzakmış kaldım yerde. Ya gidip alayım mı onu?
Al al. Seni orada canlandıracağım.
Tamam.
Beni bombalıyorlar falan kanka, göstermiyorum.
Evet kaldır. Kanka at oraya. Eren öldü.
Kanka 3 kişiler yani.
Ay oynayacağınız oyunla sizin. Seni de kaldırıyorum.
Kanka
Öl öl.
beni öldürtmeyecekler bence. Bıraktılar, koşuyorlar size.
Ama biraz geri geçiyorum o zaman.
Son squad kanka zaten.
Abi R301 alırsam oynarız bu arada.
Tepende.
Yardım et bence.
Kırık biri. Biri bir can. Biri bir can tam olarak.
Yok öldüm ki ama yemez.
Aşağı atladı. Ya Crafter da oynuyor ya.
Yok kanka yok yok. Geliyor ya, üçü de geliyor, hepsi geliyor. Nasıl buldular ama bekle lan.
Kanka yordunuz beni.
Bitti.
Lan ne yaptık a**ım?